Günaydın değerli takipçilerim. Hatay'ın İskenderun ilçesinde 40 yıllık bu işte dirsek çürütmüş Selim Bakkal Manav abimizin dükkanına geldim. Şöyle sizlere ufaktan yeni sabahın köründe kalkıp saat 6'da pazarın yolunu tutmuş böyle tertemiz, taptaze, mis kokulu sebzeleri toplayıp tezgahına koymuş Selim abi. Ben de böyle kendisine rica ettim. Tabii ki dedi. Ve böyle elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum sizler için. Buradaki her şey tarladan, bahçeden tezgaha gelen taptaze, tertemiz sebzeler. Şöyle biraz da içeriye girelim. Mis gibi yeşillikler, çıtır çıtır, yemyeşil. Yani bizim hayatımızda israf haramdır. Ben yıllardır bu işi yapıyorum. Mutfakta 23 yılımı doldurdum. Bir tane domatesi bile israf etmem. Yani bu sebzelerin yetişmesi, bu meyvelerin yetişmesi hiç kolay değil. O yüzden israf etmeden bunların hepsinin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Şimdi Selim abiye ben şöyle bir kamerayı tutup kendisinden birkaç kelime, birkaç söz söylemesini rica edeceğim. Evet Selim abi. 40 yıllık esnaf. 40 yıldır bu dükkanda.
Evet.
Yani gelen mesela müşterilere 1 liram yok, 2 liram yok. Hani böyle mütevazi bir kişiliği, mütevazi bir kişiliği var.
O sorun değil.
Selim nerede poşetler?
Güler bir yüzü var.
Buyurun abim.
Abim geldi, alışveriş yapıyor bu arada. Mütevazi bir yüzü var, sevilen bir esnaf. Selim abiyi ben yaklaşık 20 yıldır tanıyorum.
Tut bakalım tut.
3 lira yapın.
Bak bak bu ne tutar o?
2,5.
He?
2,5. Ver ver bir tane tut ver. Şahane tut.
5 lira yapar.
5 lira ver, mühim değil.
Orada var bir tane güzel.
Yeter ki tatlı canlı kırma.
He? Senin bu yeni gelen değil mi?
Hepsi yeni hepimiz.
Dün balığı yedin. He? Üç kağıtçıya bak ya.
Sana da balık verdim.
Ya bırak sen ya, sen kendini düşünüyorsun ya. Allah'ım ya Rabbim.
Evet değerli takipçiler, burada bir müşteri abimiz var. Selim abinin tanıdığı, sevdiği.
Ahbabımız o da. Nereden baksan 35 yıllık benim müşterim.
35 yıllık maşallah.
Evet.
Ben
Daha fazla değil mi? Yaş 67.
maşallah.
Daha fazla.
Daha fazla. Daha orada.
Sağ ol abi.
Diğer dükkandan değil mi Selim abi?
Ay.
Evet, Selim abi burada hala devam ediyor. Tezgahını şenlendirmeye, yeşillendirmeye. Allah bereket versin, bereketini arttırsın. Yani dükkanımız böyle. Küçük bir esnafımız. Güler yüzlü, yumuşak yüzlü, sevilen bir esnafımız. Evet Selim abi, takipçilere bir merhaba demen.
Merhaba. Herkese hayırlı işler.
Sağ ol Selim abi. Beni izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim değerli takipçiler. Daha güzel videolar getireceğim. Mutfaktaki çalışmalarımı da videolara yansıtıp YouTube'a yüklemeye çalışacağım. Takipte kalın, esen kalın, görüşmek üzere.